Ah! Yüzüğümü getir lütfen Aryan. Onu fareden lütfen al. A- Aryan, o yüzüğü sen, sen almıştın. Benim için çok özel. Bir şeyler yap lütfen.
Evet.
A- Aryan, bu duvarı kır. Kıralım hadi.
Tamam.
Aryan dikkat et.
İşte yüzüğün. Bu şey de ne böyle?
Bunlar atalarımızın bugüne kadar sakladıkları bütün hazineler. İşte paramız geldi. Gördün mü canım?
Tanrı'nın mucizesini gördün mü? Eskiden beri atalarımızın sakladığı bir hazinenin yerini gösterdi bize. Bunu söylüyorum çünkü bir insan insan gibi yaşamalıdır Celum. Kendini büyük görmemelidir.
Mahua? Nereye gidiyorsun?
Şey, Aryana zerdeçallı süt götürecektim de.
Elini vicdanına koy ve bana doğruyu söyle. O sütü kendi çocuğuna götürmek istemez miydin? İyi dinle. Bunu baskı yapmak için söylemiyorum. Aslında söylemek istediğim şey yöntemlerin bence çok yanlış. Evet, seni kandırdık. Ama bir torun istemek yanlış değil, değil mi? Lütfen artık geçmişi unut ve saygılı biri ol. Bu inadına bir son ver kızım. Bir çocuğunuz olsun Mahua. İnat etme.
Karanlıklar içinde planlayarak sorduğun sorulara aydınlıkta cevap vermek istiyorum. Söylediğim hiçbir şeyden vazgeçmedim ben. Bir bebeğimiz olmayacak. Böylece Mahua'ya sevgimi kanıtlayabilirim. Çok geç oldu. Gidip uyu hadi.
Mahua bir kadın. Ona anneliğin nasıl bir duygu olduğunu kanıtlamalıyız. Çünkü ilerleyen zamanda bizi ancak Viren kurtarır.
Mahua, bugün amirle konuştum. Eğer şimdi ben e, suçsuz olduğumu kanıtlamak istiyorsam tek bir çözüm var.
Ne?
Bana benzeyen adamı mahkeme önüne çıkarmam gerek.
Ama asıl soru şu. Onu nerede arayacağım?
Tanrı'dan yardım iste. Sana yardım eder. Daha fazla endişelenme. Git artık. Hadi dinlen, ben de zerdeçallı süt getireyim. Hı? Git.
<laughs>
Sen!
Hayır, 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 korkma, korkma, korkma.
Sen!
Onlar, onlar benim arkadaşlarım. Bir şey yapmazlar. Bir şey yapmazlar, merak etme. Dün, dün sana çiçek verdim. Sevmedin mi? Hı? Ee, olsun. Bugün bir şey getirdim. Çikolata getirdim. Al. Al, al hadi al, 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 al. Al. Bugün amirle konuştum. Eğer şimdi suçsuz olduğumu kanıtlamak istiyorsam bana benzeyen adamı mahkeme önüne çıkarmam gerek. Mahua? Alo? <laughs>
Şey, te- teşekkür ederim. Ben çikolatayı çok severim aslında.
Ye, ye hadi.
Sen gece gece mutfakta ne yapıyorsun acaba? Ki kimse görmedi mi? Ha?
Hiç kimse beni durduramaz. Hiç kimse, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.